Gidiyoruz. Ne koyalım yine?
Niye koyayım?
Çünkü tavşan kız. Bay bay. Buyurun.
O niye şey?
Önümüze bakalım.
Buranın kartı mı?
Efendim?
Buranın kartı mı bu?
Bilmem.
Evet, bu bilgiyi de vermeden geçmeyelim. Ee, bu bir anahtar kutusu. Buraya geliyorsun. Bu elektronik bir kutu. Ee, Booking nokta com'dan yaptığın rezervasyondan sonra sana bir mail geliyor. Gelen maili içerisinde de e, bir kod var. Bu kodu girdiğin zaman anahtar buraya yukarıdan düşüyor. Sen alıp giriyorsun. Hiç kimseyle muhatap olmuyorsun ve şu anda kesinlikle de kimseyi görmeden e, bu apartta kaldık. Gayet de güzel. E, insanlara bir güven var tabii ki. Böyle şeyler Türkiye'de var mı? Hiç görmedim, bilmiyorum. Belki de kalmadığım için otellerde, dışarıda. Ama sistem çok güzel. Buradaki binalar eski. Ve bu binaları revize ediyorlar. Sanırım turistik bir kent olduğu için de revize edilen yerleri küçük apartlar, oteller yapıyorlar.
Gitti üç numara gitti.
Kaçtı mı?
Aman zaten hep geliyor.
Bremen'de hava güneşli ama <laughs> soğuk.
Baksana göç ediyorlar.
Evet.
Bak.
Ördekler gidiyor. Göç ediyorlar bak.
Gören bak.
Öte, ötüyorlar.
Bak yine geliyor bu tayfa.
Bunlar bak bak nasıl hizaya girdiler, görüyor musun?
Ama çok
Burada harika <clears throat> taze balıklarla e, ekmek arası yapan bir yer var. Şimdi onlardan yiyeceğim. Evet. Hmm, hangisinden yiyelim bakalım. Aa, that's right. Elifler de pizza yiyor. Bakalım onların pizzası nasıl? Sizin pizzalar nasıl?
Vallahi bizim pizzalar okeydir.
Oho, bitmiş bile.
Gayet İtalyaniş pizza yedik.
Hiç beni beklememişsiniz. Allah. Benim peçetelerim düştü.
Ama pis oldu.
Onlar pis mi oldu? Evet. Bence de öyle. Evet, bakalım tadına. Bir de sos istedim ekstra.
Neden? Babanınkinden mi?
Aa, inek.
Ha, inmek istiyorsun.
Hmm.
Ben de yemek istiyorum.
Hmm. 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 Hmm.
Elini ver.
Eliş, bundan tatmalısın. Sosları da çok güzelmiş bunun.
Afiyet olsun. Bakayım tadı.
Bir kere tadına bak ya. Gözünü seveyim, tadına bak.
Gözümü sen.
Alamıyorum.
Bir dakika aşkım. Bu somon mu?
Somon.
O zaman yerim.
Ama soslar mükemmel.
Sosu alıyorum zaten burada.
Hmm, enfes.
Komeda, komeda, komeda.
Çok başarılı.
Çok güzeller. Fena.
Bak işte bu, bu muhteşem.
Muhteşem.
Hmm.
Diğerinden daha güzel bak. Üçü de çok güzeldi ama bu şey best of.
Top nokta.
Evet.
Neredesin çantam?
Aa, yiyorum ben. Bye bye. Aa, süper oldu.
Evet, tabakları çek. Finish.
Ya.
Ben şunu bir alayım.
Ya zaten amacım buydu. Hepsinden ayrı ayrı bir şeyler yemek. Ayrı ayrı zevkler.
Fatih zevk ötesine geçti. Az önce bildiğin şöyle gez.
Üç tane balık yedim.
Üç tane balık yedi, bir de şöyle geziyordu. Hmm. Hmm. <laughs>
Yediğimin ne ba- yani ilk iki tanesinin ne balığı olduğunu da bilmiyorum üstelik. Yani birincisi normal böyle bir tuzlanmış balıktı. Tuzlama balık gibiydi.
Afiyet olsun.
Yanına bir tek soğan koymuşlardı.
Oldu mu?
Ekmek arası. İkincisi tütsülenmiş balıktı. Yanına yine soğan koymuşlardı.
Hepsinde soğan var ya.
Soğan, evet, pardon birazcık şey oldu. Gastroindüksiyon oldu.
Az önce üç tane balık yedim.
Üç tane balık yedim de.
O zaman ne yapıyoruz?
<laughs>
Buradan buna geçiyoruz bebeğim. Bak şimdi. Hacı baba, hacı baba, bana da al bir araba.
Alman arabası alacağım. <laughs> Üçüncüsü ee, somon balığıydı.
Evet, o çok güzeldi, ben de yedim. Yani tadına baktım ben.
Tezgahtaki kız dedi ki iki tane sos var, hangisinden vereyim? Ben dedim ki ikisini de tatmak istiyorum.
Karencim.
O yüzden bana mutlaka e, yarı yarıya vermelisin.
Karen, hangi?
Sonra güldü. E, bana verirken de tabii iyi tatiller diledi.
<laughs>
Ve güzel zevkler diledi. O mükemmeldi yani. Gerçekten çok zevkliydi yemek.
Evet ya.
Ya şimdi düşünün, Almanya'ya geliyorsunuz. Her sokakta neredeyse Türk dönerci var.
Annem üstüne dökme.
Ve e, Türk dönercilerden döner yemek tabii ki iyi olabilir birçok kişi için ama benim için değil. Çünkü yurt dışına gelmişim, e, farklı bir ülkeye gelmişim, farklı bir zevk tatmak istiyorum. Öyle değil mi? Yani bak Elif de İtalyan pizzasını denedi.
Evet.
<laughs> Rosini.
Rosini.
Neymiş bak. Bak bak Rosini.
Pizza and pasta.
Bize afiyet olsun. Ee, hani yediğiniz içtiğiniz ayrı kalsın, gör, gezip gördüğünüzü anlatın derler.
Sizin de canınız çektiyse alın.
Biz hem gezip gördüğümüzü anlatıyoruz hem yediğimiz içtiğimizi. O kadar da yani şeyiz, insanız yani. Hadi hoşçakalın.
Bas bakalım.
<laughs> Bay bay. Kar, yağmur tipi fırtına hiçbir şekilde bizi durduramaz.
Neden durdursun ki? Biz gezeceğiz.
Geziciyiz.
Karencim bu tarafa.
Biz geziciyiz. Başka bir şey değiliz. Geziyoruz.
Bir, iki, üç. Bye bye. Bye bye.
Bremen'e geldik. Bremen mızıkacılarında heykel şurada. Şuncacık. Görüyor muyuz heykeli? Aslında bayağı küçük.
Çünkü esasında küçük yapmışım.
Küçücük.
Esasında küçük yapmışlar değil mi?
Evet, çok küçük yapmışlar değil mi?
Çünkü çok küçük.
Evet.
O daha küçük.
Biz bayağı büyük bir şey bekliyorduk. Şimdi bakarsanız orada birileri dilek diliyor. Bak önce burnuna dokunuyorlar.
Evet.
Sonra iki ayak ve kuyruk. Bir de kuyruk var. Evet, şöyle bir şey var. Ben şimdi anlatayım. Buraya gelip önce eşeğin burnuna dokunuyorlar. Sonra iki ayağını tutuyorlar. Ondan sonra da götünü sıvazlıyorlar. <laughs> Pardon, bipleyelim. Kuyruğunu sıvazlıyorlar. Ee, bu üçlü hareketi yaptığınız zaman dilediğiniz dilekler gerçek oluyormuş. Şimdi yapacağız hep beraber. Fatih de başka dilek. Lütfen başka bir dilek diler misin?
Ne gibi?
Vallahi işte benim ne dileyeceğimi tahmin etmen lazım diye düşünüyorum.
Hadi canım.
<laughs>
<laughs>
Bu arada kar yağıyor. Kara da denk geldik. yirmi iki Kasım'da süper bir hava var.
Yılbaşı zamanında kurulan etkinlikler için satış alanları. Şu anda bir kısmının hatta ışıkları yanıyor ama tamamen yandığı zaman mükemmel olacak. Yarın itibariyle Why Not etkinlikleri de başlıyor.
Hadi gel dilek dileyeceğiz.
Ha. Önce ben geleceğim.
Tamam, önce sen. Bekle. Sıramızı bekliyoruz.
Evet, siz sıranızı beklerken ben de donuyorum.
Tamam hadi gel. Karen gel.
Şimdi dilekçiyim.
Babası bak şöyle yapıyoruz. Gel şimdi önce eşeğin burnuna eliyoruz. Evet. Evet, eşeğin burnuna elle. Evet. Şimdi iki ayağını.
İki ayağını birden. Evet, aferin sana.
Evet, şimdi de ki lütfen çok sağlıklı bir yıl geçireyim de. Söyle.
Bir geçireyim.
Sağlıklı.
Sağlıklı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir de poposunu.
Teşekkür ederim.
Lütfen çok sağlıklı bir yıl. Söyle.
Lütfen çok sağlıklı
Bir yıl geçireyim.
bir geçireyim.
Teşekkür ederim. Şimdi ben de sıra.
Niye sen de sıra?
Şimdi ben yapacağım. Eşekçim. Alt yazı geç buraları. <laughs>
Alt yazı. <laughs>
Evet. Başardım.
Eşeğin başka bir yerine yapışmadı, hadi bakalım.
Hadi şimdi sen de sıra.
<laughs>
<laughs> Ben de böyle.
<laughs>
Aa! Aa!
Evet.
Aa, ben sesine.
<laughs>
Aa, elim yapıştı.
Tamam mı? Diledin mi?
Yeah.
Okey. Başardınız mı?
Evet.
Hadi zıplayın o zaman. Zıpla, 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 zıpla. <laughs>
Hadi tut.
La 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 la. La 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 la. Oley. Yine başardık.
Başım döndü.
Çok güzel şeyler başardık. Bir dakika ben de döneceğim.
Anne, ona dokunacaksın.
O yüzden. Biz zaten alacağız şimdi. O yamuk değil değil mi? Çünkü ben Eyfel'i yamuk almışım ya.
Hadi ya.
He, Eyfel bizim olmuş pizza kulesi. <laughs>